Rüyanın hayalleri, Latif'in esprileri. Aymaz uykuda meraklı araştırır. Bilgin uyarır, anlatır doğruları. Şefkatin merhameti güçlü, kurtarır herkesi. Hikmet öğretmen anlatır güzel her şeyi. İşte budur Afacanların Hikâyesi.
Elma, yumurta ve süt.
Kainattaki varlıkların hepsi kendi dilleriyle konuşur arkadaşlar.
Öyle mi?
Şaşırtıcıymış.
Mesela ağaçlardan o kadar güzel meyveler gönderilir ki bu bize onların Rabbimizin izniyle bunları yaptıklarını gösterir. Kainattaki varlıkların hepsi kendi dilleriyle konuşur arkadaşlar.
Ağaç, sen konuşabiliyor musun? Hikmet öğretmen söyledi. Benim adım Rüya. Hadi ne olur konuş benimle.
Gıt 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 gıdak. Konuşur, konuşur.
Ne? O ses de nereden geldi?
Hadi ağaç kardeş, saklamanın manası yok. Ağaç, bak konuşmazsan dallarına yumurtlarım. <laughs>
Tamam tamam. Of tamam.
Ha şöyle.
Demek siz gerçekten konuşabiliyorsunuz.
Evet, ne sandın ki?
Evet, Rabbimizin izniyle konuşuruz.
Çok şaşırdım.
Şaşıracak ne var yahu?
Doğru. Aslında benim daha çok şaşırdığım bir şey var.
Neymiş o çok şaşırdığın?
Ağaç, sen elmayı nasıl yapıyorsun?
Elmayı mı?
Evet. Peki tavuk, sen yumurtayı nasıl yapıyorsun?
Yumurtayı mı?
Evet. Siz bunları nasıl yapıyorsunuz?
Biz mi?
Siz yapmıyor musunuz?
Biz nasıl yapalım yahu? Yumurta mucize gibi bir şey.
Evet, elma da öyle.
Ama bu nasıl olur? Elma ağaçtan gelir, yumurta da tavuktan.
Evet, öyle ama bu onları bizim yaptığımız anlamına gelmez.
Nasıl? Bu nasıl olacak ki?
Şu elmalara bak Rüya. Çıtır çıtır, sulu sulu.
Evet, harikalar.
Şimdi de dallarıma bak, kuru odun gibi.
Ama toprak.
Toprağa bak, o da kupkuru.
E o zaman elma nasıl oluyor?
Rabbimiz çok bilgili ve güçlüdür Rüya. Kuru toprak ve kuru dallardan bu güzel elmaları yapıyor. Bizi bu işlerde o çalıştırıyor. Sırf siz insanlar mutlu olsunlar diye.
Ya çok ilginçmiş. Peki ya yumurta?
Aa, yumurta. Bunu sen yapmadın mı tavuk?
Benim bu yumurtayı yapacak bilgim yok ki Rüya. Baksana, benim bedenim yumuşacık. Halbuki bu yumurtanın kabuğu çok sert.
Peki bu nasıl oluyor? Yani yumurta.
Rabbimiz benim vücudumu bu şekilde yaratmış. İçinde neler oluyor ben de bilmiyorum. Her şeyi Rabbimiz yapıyor. Siz insanlar beslensin diye.
Anladım. Demek bu güzel nimetleri bize Rabbimiz sizin aracılığınızla gönderiyor.
Evet.
Ay!
Ne oluyor arkadaşlar burada?
Ay, çok korktum inek.
Korkma arkadaşım. Sizi böyle toplanmış görünce merak ettim.
Benim adım Rüya.
Memnun oldum. Ben de inek.
Sana bir soru sorabilir miyim inek? Sen sütü nasıl yapıyorsun?
Bu çok ilginç bir soru. Ben yeşil ot yer, sapsarı samanı yer ve su içerim.
Evet, sen bunlardan bembeyaz sütü nasıl yapıyorsun ki?
Nasıl mı yapıyorum? <laughs> Ben yapmıyorum ki.
E kim yapıyor o zaman?
Rabbimiz ineği öyle bir yaratmış ki yediği her şey lezzetli ve tertemiz bir süt oluyor.
Evet, geçen gün karpuz yedim, o bile süt oldu. <laughs>
Anladım. Demek bütün bu nimetleri Rabbimiz sizin aracılığınızla bizlere gönderiyor.
Evet.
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 Rabbimiz bizi ne kadar çok seviyor. Ben de Rabbimizi çok ama çok seviyorum.
Ben de.
Ben de çok seviyorum.
Biz de.
Ben her şeyi anladım. Artık gidebilirim.
Hoşça kal Rüya.
Evet, yine bekleriz.
Güle güle Rüya.
Hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle.
Ben anlamadım öğretmenim. Bu kadar güzel meyveler nasıl oluşuyor?
Hepsi Rabbimizin emriyle oluyor meraklı. Rabbimiz canlıların hepsine farklı farklı vazifeler vermiş. Onları o işlerde çalıştırıyor.
Anladım öğretmenim.
Ama ağaçlar nasıl konuşabilir ki?
Konuşurlar Şefkat. Hem öyle bir konuşurlar ki.
Nasıl?
Ben sana anlatırım.
Kanalımıza abone olmayı, alt kısma yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.